Uranyumun on sekizinci yüzyılda bir eczacının laboratuvarında sarı bir çökelti olarak başlayan yolculuktan çıkıp, bugün dünya elektriğinin yüzde dokuzunu sağlayan bir yakıta dönüşmesi, insanlık tarihindeki en olağanüstü teknolojik serüvenlerden birini temsil eder. Bu süreç, kavrayışı zorlayacak ölçekte işlemler, uzay aracı üretimiyle yarışan mühendislik hassasiyeti ve milyonlarca ton kayayı atomun gücünü taşıyan yakıta dönüştüren küresel bir sanayi ağı içerir. yirmi dört Eylül bin yedi yüz seksen dokuzda Berlin'deki eczanesinin üst katında çalışan Alman eczacı Martin Heinrich Klaproth, siyah bir zift cevherini nitrik asitle çözdü ve üzerine potas ekledi. Ortaya çıkan sarı çökelti bilinen hiçbir element gibi davranmadı ve fazla potas eklendiğinde tamamen çözündü. Bir terzinin oğlu olup eczacı olan Klaproth'un bu basit deneyi, o dönemde keşfedilen Uranüs gezegeninden esinlenerek adlandırılan uranyumla insanlığın ilk karşılaşmasıydı. Meraktan felakete uzanan bu yolculuk, yüz elli altı yıllık bilimsel atılımlarla örülüydü. bin sekiz yüz doksan altıda Henri Becquerel'in radyoaktiviteyi keşfi tamamen tesadüf eseri oldu. Çünkü bulutlu hava planladığı deneyleri engellemişti. Uranyum kristallerini fotoğraf plaklarıyla bir çekmecede unutan Becquerel, bunların hiçbir dış enerji olmadan delici ışınımlar yaydığını fark etti. Marie ve Pierre Curie'nin sonrasında yaptığı çalışmalar, toprak zeminli, sızan bir kulübede neredeyse boyları kadar demir çubuklarla tonlarca zift cevherini karıştırmayı, sadece bir gramın onda biri kadar radyum elde etmeyi, yani karanlıkta parlayan ve Marie'nin hayatına mal olan bir çalışmayı içeriyordu. bin dokuz yüz yirmilerin trajik radyum kızları, saat kadamlarını dudakla şekil ver, boya, batır tekniğiyle radyumla boyuyordu. Bu yöntem onların kaderini belirledi. Radyum nedeniyle parlayan bu genç kadınlara hayalet kızlar deniyor, tırnaklarını ve dişlerini eğlence olsun diye boyuyorlardı. Ölümcül bir zehri yuttuklarının farkında değillerdi. bin dokuz yüz yirmi yediye gelindiğinde ellisinden fazlası çeneleri parçalanarak ve kemikleri eriyerek hayatını kaybetmişti. Onları bilerek zehre maruz bırakan şirket yöneticileri ise kendilerini kurşun levhalar ve maşalarla koruyordu. Günümüzdeki uranyum madenciliği operasyonları, Curie çiftinin mütevazi laboratuvar çalışmalarını gölgede bırakıyor. Yalnızca Kazakistan iki bin yirmi iki yılında yirmi bir bin iki yüz yirmi yedi ton üretimle dünyanın uranyumunun yüzde kırk üçünü sağladı. Yeraltı cevherinden oksijenli asidik çözeltilerle uranyumu çözen in situ leach yöntemi kullanılarak Ölçek hayret verici. Madencilik şirketleri milyonlarca litre çözeltinin yeraltı tabakalarından pompalanmasını sağlıyor ve içme suyu alımının sonsuza dek yasaklandığı yüz elli kilometre uzunluğunda dışlama bölgeleri oluşturuyor. Kanada'daki Athabasca Havzası'nda madenciler, altı yüz kırk metre derinlikteki uranyum yataklarını, kayayı sabitlemek için sıfırın altındaki salamura dolaşımına dayalı yer dondurma teknolojisiyle çıkarıyor. Cigar Lake madeni yüzde on yedi virgül sıfır dört uranyum oksit oranına sahip cevher içeriyor. Öyle zengin ki avuç içi kadar taş, binlerce kilometrelik bir yolculuğu bir araba için sağlayabilir. Bu tür tesislerde iki yüz tonluk maden kamyonları ve cevherde yalnızca yüzde sıfır virgül sıfır iki oranında uranyum olsa bile bunu yüzde yetmiş doksan uranyum oksit içeren yellow cake'e dönüştüren işleme tesisleri kullanılıyor. Yoğunlaştırma sorunu devasa boyutlarda. Yer kabuğunda kırk trilyon ton uranyum bulunuyor. Ancak ekonomik olarak geri kazanılabilir yataklar bunun milyonda birini oluşturuyor. Modern madencilik, kayaçları bin ila elli bin kat yoğunlaştırarak çelik varillere sığabilecek toz haline getiriyor. Tek bir uranyum madeni bile dokuz yüz otuz sekiz milyon metreküp radyoaktif atık üretebilir ve bunların binlerce yıl boyunca yönetilmesi gerekir. Madencilikten elde edilen yellow cake, adına rağmen genellikle kahverengi ya da siyah keskin kokulu bir toz, zenginleştirme için uranyum heksaflorüre dönüştürülmelidir. Bu hayati bir kimyasal dönüşümdür. U F altı, sıcaklık ve basınca göre gaz, sıvı ya da katı halde bulunabilen tek uranyum bileşiğidir. elli altı virgül beş santigrat derecede U F altı doğrudan katıdan gaza süblimleşir ve bu da onu zenginleştirme süreçleri için mükemmel kılar. Dönüştürme tesisleri U F altıyı uluslararası standartlara göre tasarlanmış on dört tonluk dev çelik silindirlerle şevk eder. Neme maruz kaldığında U F altı son derece zehirli hidrojen florür gazına dönüşür ve olağanüstü dikkat gerektirir. Bu kimyasal, şimdiye dek geliştirilmiş en karmaşık sanayi süreci olan uranyum zenginleştirmenin ham maddesidir. Gaz santrifüjüyle zenginleştirme, insanlık tarihinin en etkileyici mühendislik başarılarından biridir. İkinci Dünya Savaşı sonrası Sovyetler tarafından esir alınan Alman bilim insanlarının geliştirdiği Zippe tipi santrifüj dakikada doksan bin devir, yani saniyede bin beş yüz tur hızla döner. Rotor duvarları ses hızının iki katı hızla hareket eder ve dünya yerçekiminin dokuz yüz bin katı kuvvet oluşturur. Bu teknolojide kullanılan fizik neredeyse algılanamayacak kadar incedir. Uranyum iki yüz otuz beş hegzaflorür molekülleri uranyum iki yüz otuz sekiz hegzaflorürden yalnızca yüzde sıfır virgül sekiz yüz elli iki daha hafiftir.
Aşırı santrifüj kuvveti altında bu küçücük fark, hafif olan U iki yüz otuz beşin merkeze, ağır olan U iki yüz otuz sekizin ise dış duvara itilmesine yol açar. Egzotik marajen çelikten yapılan modern santrifüj rotorları sıfır virgül sıfır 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 beş inç hassasiyetle işlenmelidir. Bu Formula bir yarış motorlarıyla yarışacak bir inceliktir. Her santrifüj neredeyse tam vakumda çalışır ve felaketi önlemek için kusursuz şekilde dengelenmelidir. doksan bin R P M'de oluşacak en küçük titreşim bile anında yıkım demektir. Mühendislik zorluğu öylesine büyüktür ki, bu tesisler enerji tüketiminden çok, aşırı hassas üretim ekipmanları gerektirmesiyle tanınır. Ki bu tüketim düzeyi, şaşırtıcı biçimde sıradan bir gıda üretim tesisininkiyle benzerdir. Modern zenginleştirme tesisleri binlerce santrifüjün otuz otuz beş aşamalı kaskat diziler halinde çalıştığı yapılardır. Ölçek kavranması güçtür. Fransa'daki George B S iki tesisi yılda yedi buçuk milyon ayırma birimi kapasiteye sahiptir. Rusya'nın tüm tesisleri toplamda yılda yirmi yedi milyon S V U'yu aşar. Tek bir büyük ticari tesis teorik olarak haftalar içinde nükleer silah yapımına uygun madde üretebilir. Bu nedenle yayılmanın önlenmesine yönelik denetimler hayati önem taşır. Zenginleştirilmiş uranyum heksaflorür sonrasında kimyasal olarak uranyum dioksite dönüştürülür ve ardından parmak ucu büyüklüğünde siyah seramik peletler haline getirilmek üzere preslenir ve sinterlenir. Her pelet yaklaşık on gramdır ve bir ton kömür, altı yüz litre petrol veya beş yüz metreküp doğal gaz ile eşdeğer enerji içerir. Bu peletler, dört metre uzunluğundaki zirkonyum alaşımı tüplerin içine dizilerek yakıt çubuklarını oluşturur. Her çubukta üç yüz elli dört yüz pelet bulunur. Basınçlı su reaktörlerinde kullanılan yakıt demetleri, yüz yetmiş dokuz ila iki yüz altmış dört çubuk içeren yapılar, milyonlarca ton cevherle başlayan sanayi sürecinin doruk noktasıdır. Tipik bir reaktör çekirdeği, on sekiz milyon yakıt peletinin hassas geometrik düzenlerde dizildiği bir sistem içerir. Reaktör çekirdeğinin içinde, özenle kontrol edilen nükleer zincirleme reaksiyon, nötronların uranyum iki yüz otuz beş çekirdeklerine çarpmasıyla başlar. Her bölünme yaklaşık iki yüz M V enerji açığa çıkarır. Bu, kimyasal tepkimelerden milyonlarca kat daha fazladır. Nötron çoğalma katsayısı, olağanüstü hassasiyetle kontrol edilmelidir. K eşittir bir kararlı bir reaksiyon, K büyüktür bir ise gücün üstel biçimde artmasına yol açar. Çalışan bir reaktörün içindeki görsel manzara etkileyicidir. Reaktör çekirdeği yoğun bir sıcaklıkla parlar. Kullanılmış yakıt havuzları ise radyoaktif bozunmadan gelen yüksek enerjili elektronların suda ışıktan hızlı hareket etmesiyle oluşan Çerenkov radyasyonu sayesinde mistik bir mavi ışık yayar. Bu mavi parıltı, fotonlarla gerçekleşen bir ses patlamasına benzer şekilde atom altı süreçlerin gözülebilir bir yansımasıdır.
Bor karbür gibi nötron emici maddelerden yapılan kontrol çubukları, reaksiyonu iki saniyeden kısa sürede durdurabilir. Reaktör kontrol sistemleri için gereken mühendislik hassasiyeti, santrifüj üretimiyle yarışır. Elektromanyetik tutucularla bekletilen çubuklar her seferinde kusursuz biçimde yerleştirilmelidir ve yedekli sistemler bağımsız kapatma yollarını garanti altına alır. Kullanılmış nükleer yakıt, radyoaktif bozunma yoluyla ısı üretmeye devam ettiği için yıllarca aktif soğutma gerektiren derin havuzlarda tutulur. Paslanmamış çelikle kaplanmış bu havuzlar, yakıtın üzerinde altı metreden fazla su içerir ve dünyadaki en dikkatli izlenen sanayi tesislerinden biridir. Su, o kadar etkili bir radyasyon salkanı sağlar ki, kullanılmış yakıt havuzunda yüzmek, şehirde yürümekten bile daha az radyasyona maruz bırakır. Birkaç yıllık havuz soğutmasının ardından, kullanılmış yakıt kuru kap depolama sistemlerine aktarılabilir. otuz santimetre kalınlığında çelik duvarlara sahip, beton ya da kompozit korumayla çevrili silindirler. Her bir kap elli tondan ağırdır ve radyoaktif maddeleri onlarca yıl boyunca güvenle saklayabilir. Araştırmalar bu kapların ciddi korozyon başlamadan önce bin sekiz yüz yılı aşkın süre dayanabileceğini göstermektedir. Nükleer malzeme taşımacılığı bir diğer mühendislik zaferidir. Taşıma kapları dokuz metreden düşme, delinme, yangın ve suya batırma testlerinden geçerken, otuz beş yıl boyunca dünya genelinde yapılan on dört binden fazla kullanılmış yakıt sevkiyatında hiçbir kaza sızıntıya ya da kap hasarına yol açmamıştır. Tüm uranyum zenginleştirme süreci, mühendisliğin en yüksek inceliklerini ortaya koyar. doksan bin R P M'de kusursuz dengede dönen santrifüjlerden, hassasiyetle üretilmiş yakıt peletlerine kadar nükleer teknoloji mümkün olanın sınırlarını zorlar. Gereken toleranslar havacılık uygulamalarını bile aşar. Santrifüj rotorlarında sıfır virgül sıfır sıfır beş inç işleme hassasiyeti, ses hızının iki katında çalışan mükemmel dengelenmiş sistemler ve milyonda bir seviyesinde kirletici tespiti yapan kimyasal saflık standartları. Kimyadan uygulamaya uzanan bu dönüşüm, Martin Klaproth'un basit sarı çökeltisinden başlayarak her yıl milyonlarca cevheri işleyen, binlerce hassas santrifüjü çalıştıran ve fosil yakıtlardan iki üç milyon kat daha yüksek enerji yoğunluğuna sahip yakıt peletleri üreten dev bir sanayi kompleksine dönüşen bir yolculuğu temsil eder. Kimya, fizik, malzeme bilimi ve hassas üretimi kapsayan bu olağanüstü süreç, yıldızları besleyen temel gücü kontrol altına alarak atomların kontrollü ayrışması yoluyla nükleer füzyonun enerjisini dünyaya indirir. Uranyum zenginleştirme süreci, insanlık tarihinin en karmaşık teknolojik başarılarından biri olarak dururken, Doğada iz miktarda bulunan bir elementi şehirleri besleyen yoğun bir yakıta dönüştürürken, hem çalışanları hem de halkı koruyan güvenlik standartlarını korur. Radyum kızlarının trajik fedakarlığından günümüzün son teknoloji santrifüj tesislerine uzanan bu yolculuk, atomun gücünü açığa çıkarmanın olağanüstü vaadiyle birlikte taşıdığı derin sorumluluğu da göz önüne serer.